Uçacak şimdi.
Uçacak şimdi, o bizden korkuyor. Merhaba Cansu, hoş geldin. Aleykümselam.
Ay, kanadı.
Kuşu kafesten çıkardık. Kuş çıldırdı. Dedim ki en iyisi birazcık canlı açalım çocuklarla. Gel bak, gel burada kuş, gel. Kuş sizden korkuyor, siz kuştan. Gel bak. Gel gel gel. Bak burada. Ama dokunma, tamam mı? Evet evet, ismi Boncuk. Gördün mü kızım? Ha, orada mıymış kuş? Ne yapıyor kuş? Gel de hadi.
Çok aç.
Bak korkuyor sizden, gelemiyor. Gördün mü? Heh. Boncuk.
Anne.
Arada bir çıkarıyoruz, evcil ya bunlar. Muhabbet kuşları seviyor evde gezmeyi.
Anne. Anne bana ben böyle bakayım.
Bak merhaba de kuşa.
Anne dokuna, dokunmaz mıyım?
Dokunabilirsin de korkar ama dokunursan.
Bir şey olmaz.
Tamam, dokunmak istiyorsan dokun ama o zaman kaçacak.
Bir şey olmaz, kaçsın.
Nasıl istersen.
Aç.
Bak Açelya'ya da dokunmak istiyor. Dokunma istersen, uçmasın, ablan korkuyor.
Ya ben korkmuyorum.
Sen korkmuyorsun biliyorum.
Bunlar ne? Bunlar biliyor musun? Yalnız cansız.
Anne ayağım görünüyor mu bak
Anne,
<laughs> Görünmüyor.
ee, bak.
Bak kuş var değil mi?
Şimdi görünüyor mu?
Evet kızım.
Anne bak sadece geziyor.
Ya bu bizimki de defalarca oldu. Ölüyor bu. Valla çok sağlam çıktı. Aselcim uçar ama ablan korkuyor.
Anne.
Bizim de herhalde bu üç ya da dördüncü. Hep böyle.
he. Evet.
Anne.
Bu çok sağlam çıktı ya. <laughs>
Bakayım olabilir.
Anne lütfen.
Anne dokun da o korkuyor senden ya.
Anne bir şey olmaz.
Tamam bir dene şansın ama uçacak, ben sana söyleyeyim.
Bir şey olmaz.
Korkutmadan yavaşça.
Aferin sana.
Tamam. Lütfen.
Tamam, yavaşça dokun, yavaşça dokun. Bak korkuyor.
Anne bir şey olmaz, korksun.
Korkmasın, yazık kızım. O küçücük canı var daha onun.
elli iki niye kere?
Ne yapıyor bu ya? Ne yapıyor?
Hı. Açelya yavaş.
Ne yapıyor?
Niye?
Geziyor işte evin içinde.
Haftada beş gün gidiyor.
Yok ya, konuşamıyor daha. Biz de çok ilgilenmedik
Tamam mı?
Anne kadar sığmazsın mı?
açıkçası. Çocuklar çok korkuyor.
Anne kadar sığmazsın mı?
elli iki haftada kaç gün gidiyor?
O canı isterse evet koltuğa çıkar kızım.
elli iki çarpı beş. Yanlış mı?
Çok ilgilenmedik.
Anne.
Belki de konuşurdu ilgilenseydik.
Anne. Anne. Aa, ben gitti dokunayım mı? Ha?
Yok Cansu, kuşlarda muhabbet kuşları böyle bir iki kelime öğretince öğrenebiliyorlar.
Bak.
Ama biraz emek etmek istiyor. Valla ben çocuklara ancak emek <laughs> edebildim konuşmaları için. <laughs> Kuştan çok uğraşamadım. Biraz da çocuklar için aldım aslında. Hayvansever olsunlar diye.
Bonjour. Bonjour. Bir bonjour.
Hayvanlardan korkmasınlar diye ama büyük kızım çok korkuyor. Ha, güzel mi?
Ne? Ne oldu? Be, ne oldu?
Anne, hapşırdım.
Okşadın evet. Aa, bak Açelya da okşuyor. Yok korkma kızım, bir şey yapmaz.
He?
Elime suya sadece.
O da kızım, o da sizden korkuyor ya aslında, o yüzden. Çok küçük ya. Oo, ne yapıyor? Ne yapıyor annem?
Çok korkuyorum.
Ay, aferin benim kuzuma.
Anne, yavaş
Korkma korkma.
He.
okşayamıyorum.
Başını okşama, evet o senden korkabilir. Başına dokunma.
Başıma, anne başına dokunmuyorum, sırtına dokunmuyorum.
Evet. Aman aman yavaş.
Yanlış. Bu da yanlış.
Anne, beline dokunuyorum.
Bu da yanlış.
Aa, neyi var?
Tamam dur bir beş tane bakalım.
Yedi hayvan. Sizin de ev hayvanat bahçesi gibiymiş Cansu.
Bir tane kaldı.
Ben de düzelttim.
Bir dakika bu.
Yedi tane ne var?
Ha. Bu iki.
Anne niye gidiyor?
Aleyküm selam, hoş geldiniz.
Gel. Şimdi bunda
E söyle bir baştan yaz işte hangi hayvanlar var. Timsah falan değildir herhalde.
Gel.
Değil mi? Bu şekilde. Anne kızı, kızı ne yapıyor ya?
Kaşınıyor kızım. Kendi kendini temizliyor aslında.
Banyo mu yapıyor?
Banyo, <laughs> banyo yapıyor. <laughs>
Ya böyle banyo mu yapılır?
Değil mi?
<laughs> Yanıyor.
Ayağını yiyor. Acıkmış mı?
Ha?
Acıkmış mı acaba?
Acıkmış. Anne ona o yemek yemedi mi? Karnı şişmiyor mu?
Yedi, yemeğini yedi. Suyunu da içti.
Karnı, karnı şişmedi mi?
Biraz oyun istiyor aslında ama sizden korkuyor.
Anne, biz onunla oynayamayız.
Hı. Yani oynayabilirsin ama korkuyor.
Anne korkmaz, ben ona hiçbir şey yok.
Ay ablan cesaretini toplayıp geldi bak. Boncuk seni görünce direkt yüzünü çevirdi adam. <laughs> Seni istemiyor. Küsmüş bak bak bak. Küs sana, gördün mü? İki kedi, iki köpek, bir
Kaplı işte.
kaplumbağa değildir herhalde, iki balık. Ay balık balık güzel, favorimdir ama kedi köpek. Aa.
Burcun diyedir.
Ha balık burcum diye değil ya, balıklar çok tatlı hayvanlar. Kuştan daha tatlılardır.
Ama Japon balığı çok şey tepkili hareketli.
Şunu kaldırsana. Değil mi? Biz de çok seviyoruz ama çok korkuyor çocuklar. Mehmet hoş geldin bu arada.
Ben dahil.
Çocuklar çok korkuyor. Boncuk.
Ben de
Ay senin ismin ne güzelmiş, Yılbaşı Dünyası.
hala.
<laughs> Tam gününde denk geldik.
Ben de hala.
Açarım.
Kızım sakin olun. Boncuğumuz çok tatlı.
Ee,
Önceki kuşumuzun ismi Kral'dı.
kral mıydı?
Evet sen yoktun o zaman.
Hayır.
Sonra yine aldık kuş. Yine Boncuk oldu ismi.
Anne bak.
Yine o.
Bir ara.
Evet gördüm. Yine Boncuk yaptık. Hep öldüler. Birisi kafesi temizlerken kaçtı. Biri de sabah uyandığımızda ölüydü.
Biri bon,
Evet.
biri iki taneydi.
Çok güzel, değişik bir isim. Niye böyle bir isim? Aleykümselam Su, hoş geldin. Su, bugün kuşumuzla tanıştırıyoruz sizi. <laughs>
Evet.
Biri iki taneydi. Ee, biri limondu, biri boncuktu. Bunlara da boncuk limon.
Evet. Evet.
Limon boncuğu öldürdü. Onu gömeyim dedi.
Maviş. Aa, evet o da güzel isim.
Ee, hapse girmeyeyim diye kendisi öldü.
Şunu kapat. Ada saçmalama. Tabii buyurun.
Anne çok korkuyorum. Dedim asıyor.
Dizini ısırmaz kızım. O gezecek ya.
Ne yapıyor?
Ay e, aslında çok bir fikrim yok kuşlarla ilgili.
Anne ne yapıyor bu bana?
Ben sadece böyle evde bulunmasını seviyorum ama bil- bil- bilirsem cevabı.
Anne ne yapıyor bu bana? Anne ne yapıyor bu bana?
Kaçtı mı? İşte bizimki de biri kafesi temizlerken kaçtı.
O da yaz ayındaydı.
E, tabii e, diğer diğeri de bir sabah ölü bulduk.
Ne kadar çok kuşumuz olmuş.
Evet.
Evet, biz yıllardır kuş besliyoruz. Bu da çocuklar biraz hayvanlarla haşır neşir olsun diye.
Kedi alamıyoruz ama.
En masum hayvan yani evde beslenecek bana göre kuşla balık çünkü.
Ama balığı da yemini çok verince oluyor. Bu istediği zaman yiyor.
Öyle mi Cansu? Ya ama evde işte çocuklar olunca bir de kuştan çok korkuyorlar. Ha, genel olarak ismin bu değil. Tamam, zamanlama güzel ama yılbaşı dünyası. Sevindim seni tanıdığıma. Bugün sabahki yayınım çok güzeldi arkadaşlar.
Em, Eser.
Çok kalabalıktı. Çok güzel izlenmiş. Ee, tabii ben yine çok denk gelemedim.
Eser yapma.
Bir selamlaştım çıktım.
Gel.
Beş kişi beş.
Aslında ben bugün gündüz yayını açmayacaktım. Bugün kahve yayınım yok benim. Ee, ama çocuklar kuşla oynayınca ay dedim bu anı kaçırmamam gerekiyor.
Anne. Anne.
Aslında o tam olarak öyle değil.
Ay kedi ay iyi yapıyorlar almamakla kedi köpek hiç benlik değil.
Anne. Anne. Dokunabilir miyim?
Dokunabilirsin ama korkutma tamam, uçmasın.
Aslında.
Aferin benim kızıma. Gördün mü, korkmadı.
Anne. Sırtı.
Size bir bilgi sorusu soracağım.
Sırtıma.
Ha okey, bahçede güzel.
Anne sırtıma.
Anne.
Öyle mi? Evet, e, öldüklerinde benimkiler de ben çok üzüldüm ama olsun.
Anne köpek balığının eve şey.
Vallahi Cansu bilmiyorum. Nazlı buradaydı, Enes buradaydı. Merhaba Azra, hoş geldin. Bugün kahve içtim, su eşimle içtim. <laughs> O yüzden yayın açmadım. Sabahki yayınım da dedim bugün sabah şey e, kahve yayınım olmayacak diye bilgi verdim herkese.
Aa. Ne?
Çok güzel katılım olmuş sabah bugün.
Ne yapıyor?
Çok da sevindim açıkçası. E, hatta video kapandığında, pardon yayın kapandığında sanırım iki bin dört yüz e, görüntüydü. Harikaydı.
Köpek balığının eve şey girmez ya.
Bir dakika kızım. Olabilir Ayşe. E, bir gün bir arkadaşım ben çok seviyorum diye bana kuş aldı. Aynı dediğin gibi mesela ertesi gün beraber aldık. Kendine de bana da aldı. Dur anneciğim. Ertesi gün arkadaşımın sabah ölmüştü. Bir gün sonra da benimki ölmüştü. Yani bazen hasta e, kuşları satabiliyorlarmış maalesef. Evet Su sabah çok güzeldi. Güzelmişti. Ben yine çok dahil olamadım. Bir ara uyanıp baktığımda e, ya kırk iki ya kırk yedi kişi vardı.
Ha öyle mi? Normalde erkek isimlerin al- adı altında kız çıkıyor. Bu sefer tam tersiyle karşılaştık.
Anne, bu kuş kaka yapmış mı?
Kız ismiyle erkek çıktı. Fark etmez e, Mehmet, Ayşe.
Anne bu kuş, bu kuş kaka yapmış mı?
Önemli değil, biz biz e, cinsiyet hiç önemli değil. Şimdi buradaki isimlerinizle hitap edince daha kolay kime seslendiğimizi biliyoruz. O yüzden. Şimdi Su, ben bugün e, bir video çekiyorum. Videom da e, az sonra tamamlayamadım videomu.
Anne bir şey yapmıyorum.
Senden, Cansu'dan, <laughs> e, Nazlı'dan, Ecrin'den, hepinizden bahsedeceğim. Çünkü yemek tam sizlik bir yemek. Yarın Allah nasip ederse yayınlayacağım. Ee, ay, evet, evet doğru, bir de o vardı değil mi? Orhan vardı. Hiç bilmiyorum. Ben ben evet hiç denk gelmedim bu aralar.
<laughs>
Yok, <laughs> döner değil Su. Ee, döner ama bir gün yapacağım. Zaten kızım da çok istiyor biliyorsun.
Evet. Aa,
İnşallah yapacağım.
Biliyor ya.
kırmızı bir şey var tüyünün altında.
Öyle mi bakayım?
Sürekli orasını kaşıyor.
Küçükken ben de öyleydim ya Ayşe ya. Böyle şey nasıl yapardım biliyor musunuz? Bakın bahçede tabii biz muhabbet kuşu falan yok bilmezdik.
Bakayım.
Böyle kuşlar konar bilirsiniz bahçede, ne yapardım biliyor musunuz?
Aa, şuradayım.
Bakın şu an tam onu göstereceğim. Şöyle sessizce giderdim. Çaktırmadan kuyruğundan bir tutardım, kuşu yakalardım. <laughs> Eve götürdü. Ay çok ay nasıl bir çocukmuştum ben ya. Ha, gelmiş mi dün, ben de görmedim.
Yapalım.
Dün erken ayrıldım ben yayından. Sonra gece ben bir ara geldim. Ee, baktım biraz sorun var.
Ben bir kaşın kaşın ben.
Sonra da yayın zaten kendi kapanmış. Herhalde elektrik gitmiş.
Altı.
Hava çok kötü.
Uçar.
Bugün de çok kötü.
Ama bir gün çok kötü.
Evet değil mi kızım? Çok kötü. Çok yağmur yağıyor.
Hı hı.
Uçurma tamam mı? Ablan korkuyor.
Aa, ne gitti? Ne?
Bu kapı açık kalsın, direkt kaçayım ben.
Canımsın. Yine gel tamam mı? Yılbaşı dünyası. Aslında bizim yayınlarımız sessiz oluyor.
Anne ne basıyor?
Bugün demek ki senin nasibine böyle kuşla muşla yaptık.
Anne ne basıyor?
Ee, akşamları sessiz yayınımız var.
Anne ne basıyor?
Sadece sohbet yayını Yılbaşı Dünyası. Gelirsen seviniriz.
Anne ne basıyor?
Evet, başına dokunmuyoruz. Tamam. Çok gürültülü benim yayınlarım Yılbaşı Dünyası.
Anne başına dokunmuyor.
Ee, yani her adam dinler mi bilmiyorum.
Anne, anne başına dokunmuyorum benim.
Ama anneciğim o senin elini takip ediyor ya, ona zarar vereceğini düşünüyor. Çok minnoş ya.
Ah!
Heh, ne yaptı, ısırdı mı? Dikkat et. Dikkat et.
Burnum aktı.
Tamam, getir bana oradan. Yavaş kızım, sakin.
Anne bu kuşun
Bu, bu kuş ya bir ya iki sene olmalı. Büyük kızıma doğum gününde hediye aldık. Ama dediğim gibi mesela bir e, on beş senedir falan ben sadece kuş beslerim.
benim mi doğum günüm?
Ne?
Şey, e, benim doğum günüm mü?
Hayır, ablanın doğum gününde aldık biz bunu ya.
Anne benim de
Ha?
Bak.
doğum günüm değil mi?
Senin doğum gününde daha var kızım. Oh, korktun mu?
Anne çok var.
<coughs> Dikkat et Açelya, dikkat et.
Yetişir mi bana?
Yok, yetişemez anneciğim.
Hı.
O zaten görmüyor ki parmağını.
Yetişir mi şimdi?
Açelya hayır. Aa. Olmaz. Telefonun üstüne koyuyor kuşun. <laughs> Kuş bizim evde yaşadığına bin pişman bence.
Tel kuş. Tel kuş.
Aa, kakasını ya.
Önemli değil, sileriz şimdi, merak etme.
Altı.
Pik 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 pik.
Gördün mü nasıl?
Ne diyor kızım?
Ha?
Ne diyor bu kuş?
Hmm. Kuşlar tek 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 yapar.
Değil mi? Evet, öyle yapar kuşlar.
Öyle yapıyorlar.
Açelya. Aa.
Ne yapıyor?
Birisini arıyor.
Kim arıyor?
Bilmiyorum. Açelya hadi bak kuş ne yapıyor bak.
Ustaya mı arıyor?
Kuş ne yapıyor kızım? Nerede kuş? Merhaba dedin mi sen kuşa?
Merhaba.
Aferin benim kuşum. Oh, elini mi ısırdı?
Merhaba. Ay, anne şurada tüy var.
Açalım. E kendi tüyleri anneciğim.
Anne alabilir miyim suyu? Ondan korkuyorum acaba. Anne ben
Senden korkmaz ama kafasına dokunmamaya çalış.
Tamam.
Bak bir şey yapacaksın sanıyor anneciğim. Onu yakalayacaksın sanıyor.
Kılamıyor.
Evet ama ona bunu anlatamazsın. Adı üstünde kuş beyinli işte.
Anne beni de dokunuyor başına dokunmuyor.
E tamam da anlat anlatabiliyorsan.
Anne, kedi beyni şu kadar.
Kuş.
Öyle mi? Küçük müymüş?
Bak.
Ve bu şeytanlıkları nasıl nasıl yap?
Anne bana küsmüş.
Küsmüş mü? Niye? Ne yaptın ona sen?
Ben okşadım sadece okşadığım için küsmüş.
Anne, kedi beyni bu kadarmış ve o şeytanlıklara bu beyni nasıl?
Hmm.
Ağlıyor bu.
Bilmiyorum.
Afiyet olsun mu?
Oo, süpersin. Nasıl oldu peki tadı?
Ne oldu?
Su ablam biber dolması yapmış. Çok da severim ben. Afiyet olsun.
Sarma yok mu sarma?
Sarma. <laughs> Bugün de benim kızıma sarma. Ha, daha yemediniz. Yaparsın sen ya.
Hemen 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 hemen.
Sarmasız dolma olmaz.
Ben sende o potansiyeli görüyorum. Su, sen yaparsın. Allah kızım düştün, dur. Otur, otur yere.
Yanına sarma var mı?
Süre tutmadın mı? Ortalama kırk beş dakika bir saatte dolma sarma pişer. Kısık ateşte olacaktı o. Yoksa birazdan hepsi pilava <laughs> dönüşür. Annen yok mu? Sürpriz mi yapıyorsun annene?
Bravo. Ama annene kül yedirtiyorsundur.
Yok ya. Su başarır o. Bence çok lezzetli olacak.
Bence külün yanında ayran çok güzel gider.
Bence şey, bir de çok iddialı bir yemekle başlamışsın. Dolmayı tutturmak biraz şey
Burnum aktı.
Yayında kalmakla
zahmetli.
yayında kalınca unutur şimdi onu.
Ama ben <laughs> aynen adayı duyuyor musun? Su yayında yayına dalıp da diyor dolmayı unutacak diyor.
Anne yine burnum aktı.
Annene çok güzel bir sürpriz olacak. Yanına da şey yap. Su çok yakışıyor, cacık. Oh, annen çok sevinecek bence.
Oo. Beni de çağırsana.
Ellerine sağlık. Eminim güzel olmuştur. Akşamki sessiz yayında merak ediyorum.
Anne elim ısırmadı.
Isırmaz yok. Nasıl olduğunu annenin tepkisini de merak ediyorum. Bak gel beraber yiyelim diyor. Ada dolma yemez, sarmayı çok sever.
Ben dolmanın içini yiyebilirim.
Evet, içine.
Yanına ayran koyabilirsen tabii.
Yok cacık güzel olur, sen seversin cacığı. Tamam, seni istiyor ablam.
Adres alayım onu.
Bak oh, damak zevkimiz aynı biz seninle tabii Mersin'den şey yakın olduğu için bence ondan biraz zevklerimiz uyuşuyor.
Yok, Mersin değil.
Niye Hatay'la Mersin yakın, damak zevkleri de e, şey çok benziyor.
Isırdı elimi.
Yani biz Antalya'dayız.
Antep, Mersin, Adana zevklerimiz hemen hemen aynı. Benim yaptığımı yer diyor. Doğru söylüyorsun.
Adana'da mı yaşıyorsun?
Hayır, Mersin'de.
Mersin neyi meşhur?
<laughs>
Tantunisi. Bir de şey var kızım, kerebiç var böyle kurabiye gibi.
Ee,
Onu böyle köpüğe batırıp yiyeceksin.
şey
Allah!
lavaşın içinde mi peki?
Benim acil onu bulmam lazım.
Lavaşın içinde tantuni mi seversin yoksa normal ekmek? Fırın ekmek.
Biz acıktık herhalde. <laughs> Konu yemeğe döndü. Birazdan kuşu kesip yemeyelim ya açlıktan.
Az önceki tavuk.
<laughs> Açelya basma. Evet arkadaşlar, ben yemek yapmaya gidiyorum. Üzgünüm, yayını kapatıyorum. <laughs> Akşamki yayında görüşelim. Hoşça kalın. Katıldığınız için teşekkür ediyorum.
Nereye gidiyorsun?